Üzüm çekirdeği içerisinde zengin bir prosiyanidin bileşeni, yani polifenolik bileşik içeriğine sahiptir. Bu bakımdan da polifenolik bileşikler zaten günümüzde en bilinen özellikleri antioksidan etkileri. Bu bakımdan antioksidan olarak değerlidir. Ayrıca içerisinde hani bazıları diyor ki resveratrol var. Resveratrol yoktur üzüm çekirdeğinde. Ama üzüm çekirdeği içerisinde bulunan stilben maddesi üzüm kabuğunun fermentasyonu sırasında, şarap için fermentasyonu sırasında kabukta bulunan bazı mayalarla fermentasyon ortamında, şarap ortamında reaksiyona girerek resveratrol meydana getirmektedir. Ama üzüm çekirdeğini tek başına aldığınızda içerisinde resveratrol taşımaz. Yani iyi bir antioksidan kaynağı prosiyanidin taşıyor. Antioksidanlar da bugün hastalıkların büyük bir kısmının nedenleri arasında gösterilen iki nedenden biri. Biri e, oksidasyondur, biri e, yangıdır. Antioksidanlar oksidasyonu önleyerek e, bu tip hücre hasarlarını önlemesi bakımından önemlidir.